Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Bu videomda sizlere bahsetmek istediğim konu duygusal şiddet. Toksik ilişkilerde yaşanan duygusal şiddet. Narsistik kişilik bozukluğunun e, üzerinizde kullandığı, sizde yarattığı duygusal şiddet ve etkileri ve yapmanız gerekenler arkadaşlar. Şimdi fiziksel şiddet olduğu zaman arkadaşlar zaten e, bir şekilde kendiniz görebilirsiniz. İşte eliniz kesildiğinde, bacağınız bir yere çarptığında ya da kafanızı bir yere vurduğunuzda bir şekilde onu görebilme şansınız ve ona göre bir tedavi uygulama şansınız olabilir. Hatta bunu gösterip bir işte hekime, doktora, bilen bir kişiye gösterip, arkadaşlarınıza gösterip ya şuradan şöyle düştüm de ya da şu şöyle çarptı da şu şöyle vurdu da deyip anlatabilme şansınız olur. Çünkü ortada görünen bir şey vardır. Fakat duygusal şiddette arkadaşlar gösterebileceğiniz, daha doğrusu sizin bile fark edeceğiniz bir şey yoktur. Farkında değilsinizdir. Duygusal şiddete maruz kalıyorsunuzdur ama hani fiziksel şiddet gibi oranız buranız morarmadığı için gidip bunu e, hani kendinize bile itiraf edemezsiniz. Çünkü görünürde bir şey yok. Dolayısıyla da duygusal şiddete uğradığınızı anlayabilmeniz için çok zamanın geçmesi lazım ki hani duygusal şiddet artık birikir birikir bir müddet sonra depresyona doğru gidersiniz. Ancak depresyona girdiğinizde ha dersiniz ya ben de bir şeyler ters gidiyor. E işte benim suratım asık, canım istemiyor, İnsan içine karışmak istemiyorum, kendime olan güvenimde bir azalma var gibi bazı belirtilerle ortaya çıkmaya başlar. Fakat bu zaman süreci çok uzundur arkadaşlar. Hani böyle direkt duygusal şiddete uğradığınızda bunu görmeniz imkansızdır. Çünkü bunu vücudunuzda, beyninizde, ruhunuzda hasarların oluşturduğunu görmeniz zaman alacaktır. Dolayısıyla da e, şimdi böyle bir ilişkideki uğradığınız duygusal şiddetin sizdeki yıkımlarını görmeniz de göstermeniz de bir bakıma e, imkansız gibi bir şey. Yani illa belirli bir zaman geçecek ve illa siz onun belirtileri olan duygusal şiddet uğradığınızı gösteren belirtiler nelerdir? Bunların en başında arkadaşlar kendinize olan güveninizin kaybolmasıdır. Kendinizden şüphelenmeye başlamanızdır.
Hep böyle kendinizi didik didik etmeye başlamasıdır. Olan biten her şeyde işte öyle mi yapsaydım, böyle mi olsaydı, şunu mu deseydim, yok orada öyle olmadı, kesin bendedir hata, adam da şöyle yaptı, kadın da bunu yaptı. Kendinizi böyle didik didik elediğiniz bir biçimdir. O yetmez, bu sefer kendinize olan güveninizi kaybetmeye başlarsınız. O yetmez, kendinize olan saygınızı kaybedersiniz arkadaşlar. O yetmez, depresyona girersiniz. Depresyondan sonra işte artık tamamıyla çöküşe geçiyorsunuzdur. Bunun arkasından vücudunuzda da psikolojik şiddetin artık dışa vurumu deriz biz buna. Psikolojik şiddetin, duygusal şiddetin bedenin de dillenmeye gelmesi biçimidir. Ağrılar, sızılar, özellikle ense, omuz başlarında e, oluşan ağrılar, şiddetli ağrılar, işte e, fıtıklar, e, migrenler gibi bir sürü fiziksel e, panik atakları kendini baş göstermeye başlayınca ancak anlarsınız, ha dersiniz ya bende bir şeyler var, bir şeyler eksik, bir şeyler yanlış, ne oluyor diye şöyle bir artık kendinizle yüzleşmeye, olan bitenle yüzleşmeye gitmek istersiniz. Ama e, burada da zaten kendinizde yapılan bir zarar olduğu için kendi benliğinizde, kişiliğinize saldırıldığından dolayı bunu yapacak gücünüz de kalmaz. Çünkü kendinize artık hani ortaya koyacak da onda kendinize haklı bir yön görecek bir taraf da bulamaz hale gelirsiniz. Çünkü karşı tarafın duygusal şiddetinin altında kendinize olan güvenin yıpranması vardır. E kendinize olan güveniniz gittiği zaman zaten kendinize inanıp güvenmediğiniz zaman, kendinizin değerini yitirdiğiniz zaman da ne olacaktır? Tamamıyla büyük bir boşluğun içinde düşeceksiniz arkadaşlar. O nedenle de duygusal şiddeti küçümsemeyin arkadaşlar. Eğer çevrenizden, yakın ilişkilerinizden böyle bir şiddete uğradığınızı hissediyorsanız, hani böyle bir hafiften e, kendinize olan güveninde sarsılma, hafiften böyle bir e, canınızı sıkan bir şeyler olduğunda, hafiften böyle bir durup durup ağlamalarınız geliyorsa, hafiften aşırı böyle hassas olmaya başladığınızı hissediyorsanız, hafiften e, hep böyle bir kötü bir şey olacakmış hissi geliyorsa, aşırı böyle hüzünler geliyorsa ara ara, e, işte e, daha böyle eskiye nazaran daha böyle melankolik, daha hüzünlü olmaya başladıysanız ve artık kendinizin e, savunmayı bıraktıysanız, e, ha, nasıl bunu anlayabilirsiniz? Duygusal şiddet gördüğünüzü nasıl anlayabilirsiniz? Birincisi arkadaşlar, İlişkinizde yanınızda bulunan kişi e, sizi olur olmaz yerde onun bunun yanında birdenbire böyle sizin hakkınızda kötü bir şeyler söylemeye başlıyorsa, Hani böyle hiç alakasız oturup konuşuluyor oradan buradan bir şeyler ve birdenbire sizin hakkınızda böyle bir eleştiriler, küçümseyici bir şeyler ortaya koyuveriyorsa bu bir e, duygusal şiddettir arkadaşlar. İkincisi, e, size kaba şakalar yapıyorsa, böyle hani eşek şakası derler bizde. O tür şakaları yapıp yapıp da sizin gülmediğinizi görünce aa sen de hiç şakadan anlamıyorsun ya, şaka yapmıştık falan deyip hani sizin sinirlendiğinizi görünce sizi suçluyorsa bu bir duygusal şiddettir arkadaşlar. Tam böyle e, sizin mutlu olduğunuz bir zamanda ya da tam böyle e, işte uykudan kalkıyorsunuz sabah ya da yemek yerken ya da e, ne bileyim böyle bir şeyle meşgulken, iyi bir şey yemek yapıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz ya da dışarıdayken nerede birdenbire böyle sizin hani siz bir şey rica ediyorsunuz yanınızdakinden, ya hayatım şunu şöyle yapar mısın? Karşınızdaki birden bir kükremeyle ya sen de hep böyle şeyler istiyorsun, ben neler yapıyorum senin için de görmüyorsun da e, yeter artık ben senin kölen miyim, sen hep programları yapıyorsun gibi bir şeyle yaklaşıyorsa bu da bir arkadaşlar duygusal şiddettir. Burada da bir saldırı vardır ve içinizde, ruhunuzda yaralar açılıyordur. Bir diğer arkadaşlar, yaptığınız şeyleri küçümsüyorsa, hani siz işinizle ilgili hiçbir övgüde bulunmuyorsa, yaptığınız şeylerle ilgili övgüde bulunmuyorsa, ses çıkarmıyorsa, bir şey söylemiyorsa bu da bir e, duygusal şiddettir arkadaşlar. Bu da içinizde, ruhunuzda bir çentik atılmış demektir. Tabii bunun bir kere olmadığını düşünün. Devamlı, sürekli olarak yapılan şeylerden söz ediyorum arkadaşlar. Ve bu ufak ufak şeyler birike birike e, tabii ki kocaman yaralar, kocaman bir yara haline alıyor ruhunuzda. İyileşmesi güç olan bir yara. Çünkü siz bile farkında olmadığınız için iyileşmeye doğru da gidemiyorsunuz. Çünkü bunun altında bile kendinizi suçlamaya başlıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki kişi bunların sebebinin hep sizin tarafınızdan olduğunu söylediği için. Bir diğer arkadaşlar, kendi problemleri için, kendi hataları için sizi suçluyorsa, yani bir yerde bir şey yanlış yapmış, eksik yapmış, kendi hatasıdır halbuki, ama orada bile gelip ya sen bana şunu şöyle demeseydin, şöyle yapmasaydın ben böyle yapmayacaktım diyorsa bu da bir duygusal saldırıdır. Yapılan hatalara gülmeyi bilmiyorsa arkadaşlar, bazıları ee, Özellikle e, narsistik kişiler tabii ki bunlar hatalara gülemezler. Hani biz normal insanlar yapılan hataya gülersin, ha, e, dersin ya böyle bir şey yaptım. Ama e, karşındaki kişi yapılan hataya, yaptığı hataya gülemiyorsa ve tam tersine sinirleniyorsa, senin gülmene de izin vermiyorsa bilin ki bu da bir e, duygusal saldırıdır, duygusal şiddettir arkadaşlar. Tek başınıza bir yere gittiğinizde, e, annenize, babanıza, arkadaşlarınıza çıktığınızda kendinizi oraya gittiğinizde suçlu hissediyorsanız, halbuki suçlu hissedecek hiçbir şey yoktur. Fakat orada kendinizi rahatsız ve suçlu hissediyorsanız, e, bir şekilde hani e, bir diken üstündelik gibi hissediyorsanız bilin ki orada size e, duygusal şiddet uygulandığı için orada öyle hissediyorsunuzdur. O kendinize olan güveninizin, tek başına karar almanızın artık giderek azaldığının bir işaretidir arkadaşlar. Ve karşınızdaki kişi yanlış anlamalara, özellikle yanlış anlamalara sebep olup sonra da sizden aşkınızı ispat etmeniz için, sevginizi ispat etmeniz için bazı durumlara sokuyorsa bu da bir duygusal şiddettir. Bir diğeri de paranızı maddi açıdan kontrol altına almışsa, yani sizi orada bir kenara itip sen bunu beceremezsin, aklın yetmez, sen anlamazsın deyip maddi olarak sizin yönettiğiniz, yönetmeniz gereken geliriniz, gideriniz her neyse bu elinizden alınmışsa bu da bir duygusal şiddettir arkadaşlar. Ve size e, gerekli ilgi ve sevgiyi göstermeyerek sizi cezalandırıyorsa, sizi diyalog kurmuyorsa, sizi yok say- yok sayıyorsa bu da bir duygusal şiddettir arkadaşlar. Sizin şakalarınıza gülmüyorsa, sizin yaptıklarınızı küçümsüyorsa, sizin hayallerinize gülüyorsa bu da bir duygusal şiddettir arkadaşlar. Ve eğer en sonunda şunu ekleyeyim, onunla yalnız kalmaktan sıkılıyorsanız, onun yanında kendinizi bir tuhaf hissediyorsunuz, bilin ki size duygusal şiddet uyguladığı içindir. Artık onun yanında bir tedirginlik başlamıştır. Ve bunların hiçbirini gözle göremezsiniz arkadaşlar. Bunun gibi daha bir sürü var. Ben sadece aklıma gelenleri burada saydım. Fakat duygusal şiddet dediğim gibi sizin hayatınızı içten içe çürüten bir kurt gibidir. Bunu daha önce de söylemiştim. O kurtu O elmanın içine sokmamanız gerekiyor ya da onun farkına varmanız gerekiyor. E, duygusal şiddet çok geç fark edildiği için de e, ve içinde kendinizin suçlu olduğunu barındırdığı için de iyileşmekte çok güçlük çekiliyor arkadaşlar. O nedenle bu tür belirtiler varsa, bu tür hani e, kendi güveninizde kaymalar, e, depresyonda olduğunuzu hissetmeler, huzursuzluk duyguları, kendinizi suçlamalar, acaba ben öyle miyim, böyle miyim diyerek böyle bir kalabalıklardan, insanlardan kaçmalar, e, tek başına kalmak istemeler e, gibi durumlarınız varsa ve bu saydığım yukarıdaki maddelerden birkaçı varsa şimdiden kollarınızı sıvamanız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapmanız mı gerekiyor? O kişiden, kişilerden elbette uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun başka çözümü yok. O kişilerle baş edemezsiniz. O kişilerle baş etmeniz mümkün değil. Çünkü sizdeki duygular o kişilerde, o tür kişilerde, narsistik kişilerde yok arkadaşlar. Boşuna kalkıp da kendinizi yiyip bitirmeyin ya da onun sizi yiyip bitirmesine izin vermeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Bay bay.